Merhaba arkadaşlar. Katıl butonuna tıkladınız ve şu an bu videoyu izliyorsunuz. Sizlere bu videoyu neden izlediğinizi açıklamak istiyorum. Geçtiğimiz aylarda bazılarınızın da haberi olabileceği gibi YouTube kanallara yeni bir özellik ekledi. Bu özelliğin adı Katıl. Bu özellik sayesinde YouTube'daki kanal sahipleri izleyicilere içerik üretirken artık daha özel içerikler hazırlayabiliyor. Sadece üyelerin izleyebileceği videolar, oynatma listeleri hazırlayabiliyor. Biz de bu sistemle artık sadece destek veren üyelerin görebileceği onlara özel videolar, canlı yayınlar ve benzeri olanakları katıl özelliğiyle siz sevgili üyelere sunabileceğiz. Şu an kanalımı görüyorsunuz. Burada 3 tane yeni oynatma listesi var. Tabii ben bunları yeni oluşturdum. Bunları sürekli güncelleyeceğim, yeni içerikler ekleyeceğim. Burada bu oynatma listeleri sadece siz üyeler görebileceksiniz. Tıkladığınızda, mesela şu an ben tıklıyorum, giremiyorum buraya. Sadece üye olanlar katıl butonuyla bu sisteme dahil olanlar bu içeriklerde yararlanabiliyor. Tabii üye olduğunuz zaman yine diğer videoları da tabii ki yine izleyebiliyorsunuz. Bu size ayrıcalıklı bir özellik olmuş oluyor. Tabii şu an sadece 3 oynatma listesi ve birer video görüyorsunuz ama bu içerikler sürekli zenginleştirilecek. Başka oynatma listeleri de buraya dahil edecek, dahil etmeyi düşünüyorum. Tabii sizlerin de isteği olabilir bu konuda. Sizlerin isteği de eğer bana uygun düşerse, sizlerin isteğinize uygun da içerikler, üyelere özel içerikler burada hazırlayabileceğim. Şimdilik tekrar üye olduğunuz için, bize destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.